Asya Parlamenter Asamblesi on üçüncü Genel Kurulu Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop başkanlığında Antalya'da başladı. Asya Parlamenter Asamblesi on üçüncü Genel Kurulu'nda Asya bölgesindeki barış, refah, ekonomik ve sosyal ilişkiler konusunda işbirlikleri görüşüldü.
Ekonomik krizler, savaşlar, salgınlar, kuraklık, göç hareketleri, başta Batı dünyası olmak üzere bütün dünyada yükselen ırkçılık ve yabancı düşmanlığı, hibrit tehditler, uluslararası şirketlerin ulusal mevzuatların arkasından dolanma girişimleri, keyfi yaptırımlar, küresel güç savaşları ve denge arayışları gibi birçok eski ve yeni nesil meseleyle karşı karşıyayız. Şüphesiz birbirlerinin hem sonucu hem de sebebi olan grift sorunlarla ve değişen dinamiklerle baş etmek zorundayız.
Toplantıda yirmi yedi ülkeden heyet ve temsilcileri konuşma yaparak ülkeleri adına sorun ve çözüm önerilerini sundu. İcra Konseyi toplantılarının yanı sıra A P A daimi komitelerinin toplantıları yapıldı. Taslak kararlar görüşüldü. Azerbaycan Milli Meclis Başkanı Sahibe Gafarova Ermenistan sorununa değindi.
Sayın Meclis Başkanı
Problem yaşayan ülkeler müzakere yöntemiyle ikili görüşmeler gerçekleştirdi.
söz vereceğim. Sayın hatiplere ülkelerinin
Şentop, Asya adımıyla ikili düzeyde girişimlere önem verdiklerini belirtti.
Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde ilan ettiğimiz Yeniden Asya girişimimiz kapsamında kıta ülkeleriyle işbirliğimiz gerek ikili düzeyde gerekse bölgesel kuruluşlar bünyesinde geliştirilmektedir. Bu minvalde Asya Parlamenter Asamblesi ile ilişkilerimizin güçlendirilmesi, ortak irade gösterilmesine çok boyutlu dış politikamız açısından özel bir önem atfediyoruz.
Şentop, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın küresel sistemde oynadığı role dikkat çekerek Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterdiğini ifade etti.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan enerji güvenliği konusunda da önemli inisiyatifler almaktadır. Bu alanda da ortaya çıkan krizlerin derinleşmesinin önüne geçmeye çalışmaktadır. Sizlerin de malumunuz olduğu gibi bazı olumlu sonuçlara da ulaşılmaktadır. Ben şahsen bu çabaların uluslararası camia tarafından da somut biçimde kayıt altına alınması gerektiğini düşünerek, kayıt altına alınması gerektiğini düşünerek Sayın Cumhurbaşkanımızı Nobel Barış Ödülü'ne aday olarak gösterdim.